Otonomi'deyiz. Esnaf ziyaretlerimiz devam ediyor. Onur Otomotiv'deyiz. Necdet abi tam bir klasik araç tutkunu. Çok güzel bir klasik arabası var. Bu aracı incelemek için kendisinden müsaade aldık. Hadi hep beraber araca bir göz atalım. Evet, Necdet Berktaş'la beraberiz. Bektaş deyince çok kızdı çünkü herkes aynı şeyi yapıyormuş. Her an dayak yiyecek gibi hissediyorum. Abi hoş geldin, teşekkür ederiz.
Hoş, ben size teşekkür ediyorum.
Bizi kırmadın, dövmedin de. <laughs>
Estağfurullah, olur mu? <laughs> Hoş geldiniz sizler de.
Bektaş deyince birazcık kızdın ama. Abi tam bir eski model araç mı diyelim? Klasik tutkunu. Doğru kelime değil mi?
Klasik tutkun, evet.
Necdet abi tam bir klasik araç tutkunu ve galerisinde de Impala'sından Chevrolet'sine kadar bütün araçlar mevcut. Abi nereden geliyor bu klasik araç tutkunu?
Nereden geliyor? Babadan geliyor. Çok eski tabii.
Babadan.
Rahmetli babamın bunların merakı vardı. Biz de tabii onun içinde büyüdüğümüz için o merak, o sevgi bize de aşılandı tabii ki.
Devam edelim.
Bu bir mesela 1957 model Chevrolet Belair.
Buna gelmeden önce şunu soracağım abi. Bugüne kadar kaç tane klasik araban oldu? Bunu saymazsak.
Kaç tane? Bunu <laughs> çok oldu.
<laughs> Çok.
Sayısını inan bilmiyorum.
<laughs> O kadar mı abi gerçekten?
Gerçekten bilmiyorum. Tabii yurt dışından İtalya olarak klasik araç İtalya'da da gelen araçlarımız oldu.
Hı hı.
Yurt içindeki gerçekten klasik olarak kalmış, orijinal haliyle kalmış araçlardan da oldu araçlarımız.
Süper. Peki o zaman bize bu arabadan birazcık bahsetmeni isteyeceğim abi. Kaç model bu araba?
1957 model.
57 model.
Evet.
Yani Türkiye'de şu an bu arabadan kaç tane vardır?
Bu temizlikte tahmin ediyorum gizli kapaklı yok ise 5 taneyi anca bulur diye tahmin ediyorum.
Gerçekten mi? Türkiye'de 5 tane geçmeyecek temizlikte. Kabrio değil mi bu?
Kabrio.
Kabrio.
Hatta convertible olarak geçer Amerikan arabalarında.
Öyle mi?
Kabrio daha çok Avrupa versiyonlarında kullanılan tabirdir ama Amerikan araçlarında convertible olarak geçer.
Bir şey daha öğrendik. Videoya başlamadan önce ufak tefek bilgilere sahip olduk ama inanılmaz detaylar var. Bunları Necdet abiden dinlemek istiyoruz. Abi biraz gezelim arabayla. Yani arabanın yanında. Arabayla gezmeyi çok isterdim ama <laughs> biraz arabanın yanında arabayla gezemiyoruz.
<laughs> İnşallah o zaman da olur. Şimdi önde dururken bu arabanın tampon babaları dünyaca ünlü bir şeyidir, belirtisidir.
Evet. Öyle mi?
Bu kaputtaki nikelajlar, biz bunlara kuş deriz, kaput kuşları. Bunlar 57 modelde vardır 2 adet.
Öyle mi?
Diğerlerinde tek olur.
Hmm.
57'den sonra da bitirmiştir.
Hmm.
Koymamıştır. Çamurluğa ince bir nikelaj koymuştur.
Evet.
Buradan Kaput açma eskiden içeride değil de hep dışarıdan açılırdı araçlarda. Motor kısmına bu şekilde.
Süper abi, sıfır yani, sıfır gibi bu araba. Sıfır mı?
Amerika'dan getirdik.
<laughs> Sıfır mı bu araba yani?
Sıfır değil tabii ki <laughs> ama tabii ki o bir restorasyon görmüş Amerika'da.
Furkan gelsene yani, motoru sanki şey gibi, hani sıfır gibi yani, hiç şey olmamış gibi, sanki yıllarca araba 57'den beri garajda duruyormuş gibi bir havası var ya.
Tabii restorasyonda, tabii ki restorasyondan sonra ki
Hatta kaportası mutlak ama motor içinde de bu kadar restorasyon iyi yapılmaz abi ya.
motoru orijinal motoru fabrikasyon 57 yılında tabii ki ilk motoru 57'deki tabii.
Gerçekten ilk motoru yani 57'deki çıkan
Tabii ki temizliği yapılıyor, o ayrı bir şey ama aracın sadece restorasyonu Amerika'da yapılmış, Türkiye'de değil. 2012 yılında biz bunu Amerika'dan ithal ettik. Gümrükte çektik. Burada sadece ufak tefek işte detaylı olan temizliklerini yaptırdık.
rötuşlarını yapıldınız.
Daha, tabii ki aynı. Diğer bütün tabii ki.
Kapatabilir misin abi? Ben <laughs> elleyeme cesaret edemiyorum ellemeye çünkü.
<laughs> Lastikleri bunların yanaklı lastik dediğimiz bu kısımları, bunlar hep Amerika'dan ince yanaklı mesela kalın olarak getirttirdik lastiklerini, özel olarak siparişle getirttirdik.
Ya sırf lastik detayını bile çok mu önemli?
Tabii bunlar çok önemli. Çok önemli. Jantları olsun, nikelajları olsun. Aracımız convertible, yani kabrio dediğimiz için komple elektrikli olarak açılır tavanı.
Bunu yani görebiliriz değil mi? Bakabiliriz.
Yardımcı oluruz tabii ki.
Tamam, süper abi. Peki mesela şurada şöyle bir şey detayı var. Çamurluk mu diyeyim abi? Nedir o?
Çamurlu kapağı diyoruz.
Çamurluk kapağı.
Evet.
Abi neden orada öyle bir şey var?
Neden? Bu ayrı bir uzantı olduğu için havasını katıyor.
Hava. Evet.
Bunu içeriden aynen içeriden mekanizmasını indirdiğimiz zaman
Detay gizlenmiş gibi. Ha, kolayca sökülebiliyor. Ha, süper.
çıkartabiliyoruz. Çıkartabiliyoruz. Takması da hemen kolaydır.
Şu detay nedir abi? Yani bu burada böyle bir rüzgarlık mı denir abi?
Şimdi arka taraftan çektiğimiz zaman da daha rahat göreceğiz. Bu kanatıdır. 57 modele dik kanat olarak geçer. 59 modellerde yatay kanat olarak geçer.
Yatay. Burada da 59 model bir Impala'sı var Necdet abinin. Dedik ya tam bir klasik tutkunu. Arkada da başka bir Impala var falan. Alt katta bambaşka bir şey var. Buradaki 59 model Impala'da bu yatay 57.
57'de dik.
57'de dik. Çok garip abi.
Ve bu mesela rivayetlere göre bir Hintli kızdan esinlenerek bunlar kaşları, burada gözü olarak rivayeti mevcuttur.
Öyle mi? Aa. Aa, gerçekten de.
Birçok kişi de bilir bunu.
Şu an ben ilk defa öğrendim ama şu baktığınızda Ünal abi Hintli bir, değil mi? Yani. <laughs> Devam edelim abi.
Mesela burada geldiğimiz zaman bu istetmesi mevcuttur.
Bunun içinde gerçekten var değil mi yani?
Tabii ki. Tabii ki Continental kit olarak geçer.
İşte
Buradan
aa, sökülüyor böyle.
açabiliriz. Ayrıyeten bagajını açtığımız zaman orijinali içinde duruyor yine.
Aa. Furkan gerçekten burada bir tane daha lastiği var.
Bu tabii aynı.
O da kalın yanak. Bu da Amerika'dan değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki
Süper. Gerçekten abi dediğin gibi burada ekstra bir stepnesi daha var.
var.
Ya şöyle bunlar...
Bu 57 modelin orijinal jant kapağıdır.
Öyle mi?
Tabii. Üstündeki jantları mesela farklıdır. Onları biz kendimiz seçip taktık.
Süper ya, inanılmaz bir şey. Gerçekten çok heyecanlandırıyor bu araba şu anda beni.
İlgini çekecek bir şey daha göstereceğim. Bu arabaya nereden benzin alacaksın? Nerede deposu?
Depoyu göremiyorum abi şu anda, bir dakika.
Bir de bu tarafa bak.
Buradan falandır herhalde. Gazlı mı?
Plakanın orada da yok.
Gazlı mı abi? Alttan mı? Şaka yapıyorsun ya.
Nikelajın içine.
<laughs> Furkan şuraya bak.
Ve
İnanılmaz güzel düşünülmüş bir şey bence.
estetik olarak ne kadar güzel değil mi?
Günümüzde bence hala böyle olmalı.
Ya gizli olmalı.
Gerçekten günümüzde bence böyle olmalı.
Gizli olmalı. Eskiden her sene kasa değişirmiş. Her yıl. 57 farklı, 58 farklı, 59 farklı. Şimdi 7-8 senede bir değişiyor kasalar. 3 senede bir de makyaj yapıyorlar.
58'de var mıydı sizde?
58 vardı.
Nasıldı?
58 yılında çift far yaparlar önleri. Şimdi bu tektir. 59 çifttir. 58 yılında başlamıştır çift far. Bütün araçlarda.
Süper. Bu antenimiz teyp.
Anten normalde tek olur. Bunda çift olarak montaj yapılmış ve simetrik olarak yine aynı hizada.
Çift. Evet, çift anten oldu. Abi şeyi sormadık. Bu Chevrolet hangi modeli?
Bu Belair.
Belair.
Belair modeli. Belair şöyle söyleyeyim. Ülkemizde üretilen araçlarda Şahin, Doğan diyebiliriz. Yani lükslük arasında nedir? Nikelaj detayı vardır. İşte stop detayı vardır. Onlar vardır.
Okey. İnanılmaz. Yani şu konfor gerçekten ben hayatımda Furkan, ben hayatımda gerçekten böyle konforlu bir araca binmedim. Yani hani klasik araç diye demiyorum ama plak mı bu abi?
Plak. Onu da çalacağım.
Plak çalıyor gerçekten.
Plak çalacağım. Ben sana onu göstereyim.
Gerçekten plak çalıyor.
Önce şundan bahsetmek istiyorum. Bu nedir sence?
Kart vizit falan. <laughs>
<laughs> Yeni güncel arabalarda tabii ki oluyor ama şimdi kabrio olduğu için üstü kapalıyken trafik ışığını fark etmen çok zor.
Güncel arabalardaki kart. Hı hı.
Eğildiğin zaman burada direksiyona yapışıyor. Böyle yaptığı zaman kafan buraya çarpıyor. Bu trafik ışığının kırmızıysa yeşilse onların hepsini yansıtıyor ve senin farkına varmanı sağlıyor.
Yani bir nevi sensör gibi aslında yani.
Tabii eski şeye baktığımızda sensör olarak adlandırabiliriz.
Şaka gibi ya.
Uzun uzun zamandır araba çalışmıyor.
Çalıştırabilir miyiz abi?
Tek marşta çalışır mı?
Aküsü falan var mı?
Işık yandı.
Umarım çalışır. Çalışmazsa da <laughs> yani tek başta
Tek marşta. Şimdi buradan hemen
plak çalıyor ya. Şaka gibi plak çalıyor araçta. Araçta plak.
bakalım kim çıkacak.
Hayatta hiç gülmedim. Ya gel. <laughs> Abi inanamıyorum ya.
Bu parça orijinal peçetelidir. 57 modelde çıkar sadece.
Ben şey zannettim yani bir yeri silmek için falan buraya şey <laughs> sıkı.
<laughs> Bezlerimiz tabii ki var ama <laughs> onların yeri ayrı.
Bu üstü açılıyor mu abi şu anda?
Tabii ki açarız.
Açabilir miyiz? Deneyebilir miyiz bunu?
Bu rüzgarlı mı oluyor abi?
Bu kapattığımız zaman üstüne seriyoruz.
Ha.
Görüntüyü güzelleştiriyor.
Ha, görüntüyü güzelleştiriyor. Bunu
S400'de herkes geziyor.
<laughs> cevabımı aldım abi. Ama buna da herkes binemez ki yani. Hani taşıyamaz da bence. Şimdi sende o tutku olmasa
O önemli. Şimdi herkesin maddi imkanı olabilir. Taşımak önemli.
ben zannetmiyorum senin bu arabaya normal klasik bir standart değer verdiğini. Belki senin için ailenden, işte sevdiklerinden sonra en kıymet, en değer verdiğin şey bence bu gibi.
Tabii abi yani çünkü manevi değeri fazla.
Evet. Abi teşekkür ediyorum ben sana. Yani ufak çaplı bir olsa da böyle bir tur atmayı çok isterdik ama kış.
Hava şartları diyelim.
Evet, hava şartları diyelim. Söz veriyor musun yazın? Tekrar burada bir söz mü?
Söz. Geldiğin zaman yola çıkarız, çekimi öyle yaparız.
Söz mü abi?
Söz.
Tamam. Sözünü aldık. Yazın bu arabayla beraber satmayacaksın zaten.
Zaten satmıyoruz.
Okey. Yazın bu arabayla abi hep beraber tur atacağız.
İnşallah.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kapanışı orada yapalım abi, gel. Necdet abi de çok güzel bir araba turu yaptık. Klasik arabasından, klasik tutkunlarından ufak da olsa böyle bir hikayesinden bahsettik. Abi teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum.
Onur Otomotiv, otonominin içinde çok güzel bir esnaf. Abi otonomi, yani biraz otonomiden bahsetmek istiyorum. Otonomi deyince sen ne hissediyorsun? Otonomi sende nedir ya da otonomi Ankara için nasıl bir şeydir?
Otonomi deyince sadece Ankara değil, Türkiye'yi genel olarak düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü birçok ilde yine Otonomi ismiyle galericiler sitesi açılıyor. Otonomi Ankara'da yani kurulduğunda bu proje gerçekleştiğinde ismi Otonomi değildi. Henüz bir isim yoktu. Daha sonra Otonomi ismi koyuldu. Bir pazar oldu.
Evet.
Biz 35 yıllık kendi yerimizden çıkıp buraya geldik.
Evet.
Tabii ki kafamızda soru işareti vardı. Burada iş yapabilecek miyiz? Olacak mı? Müşteriler gelecek mi? Buraya müşteriler geliyor. Ulaşım havaalanına yakın olduğu için her türlü ulaşım aracı mevcut.
Evet. Siz de zaten müşterilerinizi genellikle.
Tabii ki havaalanından olsun ya da otobüs terminalinden olsun gidip müşterilerimizi alıyoruz da.
Hı hı.
Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi şöyle düşünelim. Hani bayanlar gelip arabasını alır, zorlanır, seçmez.
Hı hı.
Buraya tek başına bir bayan gelip ekspertizini yaptırıp gönül rahatlığıyla aracını alıp buradan gidebiliyor.
Değil mi?
Otonomi içinde 5 tane noterimiz var. Bir değil, iki değil, 5 adet noterimiz var.
Evet. Bankalarınızdan, ekspertiz firmalarınıza kadar.
Bankalarımız var. Tabii ki ekspertizlerimiz, sosyal donatılarımız hepsi mevcut. Bunun haricinde otonomide 3 tane bayan galericimiz var. Esnaf tabii ki.
Öyle mi?
Onları da mutlaka ziyaret edin derim.
3 bayan galerici. Süper.
3 tane bayan galericimiz var. Yani sadece bayanlar almıyor, bayanlar artık bu işi de yapıyor tabii ki.
Satmaya başladı.
Tabii ki.
Bayan girişimci galeri. Süper abi.
Bu gerçekten bu yönde bir öncü olarak devam ediyor.
Süpersin. Abi sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem bize kendi tutkundan hem de galerinde yer alan diğer araçlarından bahsettin.
Arkadaşlar tekrar söylüyoruz. Eğer bir araç ihtiyacınız varsa muhakkak ve muhakkak Ankara'ya, otonomiye uğramadan kararınızı vermeyin.
Vermeyin.
Çünkü burada en lüks araçtan orta sınıfa kadar, alt segment araçlara kadar hepsi mevcut ve hepsi de aslında garantili bir nevi otonominin derneğinden, kuruluşundan, yönetiminden.
Mevcut. Tabii ki. Yönetiminden, yönetimi kanunen otonominin kuruluşunda örnek veriyorum. Sen geldin bir esnaftan araba aldın.
Hı hı.
O esnaf arkadaşımız arabayı sana anlattı, ekspertiz yaptı, gitti ama yolda arıza yaptı veya 2 gün sonra yaptı. Ya böyle bir mağduriyetim var hemşerim, bunu şey yapalım, düzeltin, şey yapın. Bana ne aldın gittin mi dedi. Yönetime bir dilekçe vererekten senin mağduriyetini o esnaf arkadaş gidermezse yönetim giderir. Gerek arabanı geriye alabilir, gerekse o sorunu halledip seni mutlu bir şekilde yoluna şey yapar.
Bu çok büyük bir güven, çok büyük bir güç.
Ve yaptırımı olarak da o esnaf arkadaş ya onu karşılar ya da otonomiden dışarıya kanuni yol olarak çıkartma hakkı da yönetimin var.
Burada müthiş bir disiplin var.
Kesinlikle.
Ben gerçekten buna hayran kaldım. Abi teşekkür ediyorum sana, Onur Otomotiv'e.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar son sözüm arkadaşlar, muhakkak bir araç alacaksanız Ankara'ya, otonomiye uğramadan hiçbir alışveriş yapmayın. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir.
Çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Tabii abi.
Otonomi Türkiye'nin her tarafına bir saat uzaklıkta.
Evet, o da müthiş bir slogan. Mottoları Edirne'ye de, Kars'a da, Van'a da, İstanbul'a da. İşte İstanbul'a da bir saat ama ya. Keşke bir 15-20 dakika gelebilseydik abi. Her yere bir saat uzaklıkta. Ne diyoruz final olarak? Otomobil tutkusu birleştirir.
Birleştir.
Görüşmek üzere.